Gençler selamünaleyküm. An itibariyle sabahın 7.30'undayız ve yaklaşık bir saat sonra çıkmamız gerekiyor çünkü kutuplara gideceğiz, cıbıldak olacağız ve kutupları cıbıldak cıbıldak eksi suda yüzeceğiz. Ve gençler, maalesef ki artık Noah'dan ayrılma vakti, pardon, Engin ve Lena ve Noah'dan ayrılma vakti geldi. Allah'ım ya.
Büyüyünce böyle vlog çekeceksin mi? Ne? Ne ya, kocaman bir şey bu. Ne bu babacığım? Oo. Oo.
Bye bye.
Bir daha gelirsin.
Gençler selamünaleyküm. An itibariyle sabahın 7.30'undayız ve yaklaşık bir saat sonra çıkmamız gerekiyor çünkü kutuplara gideceğiz, cıbıldak olacağız ve kutupları cıbıldak cıbıldak eksi suda yüzeceğiz. Abo, abo, oh my god. Oh, pipim. Yemin ediyorum bak, zerre abartıyorsam en adi şerefsizim. Ama ve lakin gençler, hem gündelik hem eğitim hem de kariyer anlamında İngilizce artık olmazsa olmaz. Hani evet ben anlıyorum, dizi falan izliyorum ama konuşamıyorum ya da hiç bilmiyorum. Sıfırdan gramer öğrenmem lazım ya da çok iyi konuşuyorum ama birazcık daha böyle derin, gerçekten gündelik İngilizceyi öğrenmek istiyorum diyorsanız. Yani kısaca ben sadece birisine tuvaletin yerini sormak değil de gerçekten o kişiyle içi dışlı arkadaş olmak istiyorum. İnsanları anlamak ve kendimi de onlara İngilizce anlatabilmek istiyorum diyorsanız Open English tam olarak size göre. Kişiselleştirebileceğiniz ders programlarıyla 7/24 İngilizcenizi practice edebiliyorsunuz. Ek olarak 30 dakika bir başlayan canlı derslere de sınırsız bir şekilde katılabiliyorsunuz. Hatta bu eğitimi alacağınız insanlar ana dili İngilizce olan sertifikalı öğretmenler. Yani hem bunlarla derse katılıyorsunuz hem de dersten sonra ana dili İngilizce olan öğretmenlerden bizzat geri dönüş alıp İngilizcenizi gerektiği yerde, gerektiği kadar, gerektiği şekilde geliştirebiliyorsunuz. Yani açıkçası İngilizce öğrenmek isteyenler için mükemmel bir platform. Kaçırmayın. Linkini aşağı bırakıyorum. Gelin birlikte İngilizce konuşalım. Şimdi gençler çok şükür bin şükür geldik havalimanına, klasik Subway sandviçimizi yiyeceğiz. Hani genelde derler ya parayı buldum bozuldum falan diye. Bunu çok normalde yani kabul etmem. Ama şu Subway konusunda kendimi her zaman <laughs> şımartıyorum. Bu arada benim Bali'deyken tanıştığım birkaç tane Finlandiyalı arkadaşım vardı. Ve ilk iki günüm yani cumartesi pazarım onlarla geçecek. O yüzden birazcık daha böyle konsept bazlıdan ziyade günlük vlog olabilir bilginize. Tabii önce şu Subway'imden bir tane ısırayım. Oo, mükemmel ya.
Ve gençler çok şükür bin şükür şöyle arkamda da görebileceğiniz üzere Finlandiya'ya geldik. Dünyanın en mutlu olduğu ülke olduğunu bildiğim için bilmiyorum ama acayip mutluyum. Şu anda her şey acayip güzel geliyor yani. O ilk bir ülkeye vardığındaki filtre olur ya gözünde. Aman tanrım buralar çok temiz, aman tanrım elektrik var falan böyle. Acayip her şey, aman tanrım tuvalet çok temiz falan böyle. Her şey acayip güzel geliyor şu an. Bir de son 2 haftadır acayip bir şekilde Goofy'nin yeni koleksiyonu için uğraştığımız için yani atölyeden oradan buradan yani Merter'den İstanbul'un o trafiğini bir ton çekince ve o monoton o girdabın içerisinde böyle sıkışmışlık hissi olur ya, ondan kurtulduğunu hissettiğin anki o ferahlık acayip güzel geliyor. Dışarısı -4 dereceymiş bu arada. Yani umarım bu arada sesim iyi geliyordur ya. Şu mikrofon olayına hala alışmış değilim ama bu yıl ilk defa kar görüyorum bu arada. Şurada görebilirsiniz. Karlar var. -4 derece ama güneş mükemmel. Arkadaşıma da söyledim, beni bekliyor tren istasyonunda. Buradan merkeze trenle gidiliyormuş. Hayatımda ilk defa dünyanın bu bölgesine geliyorum, yani kutuplar bölgesine. Eğer bu kanalı bir süredir takip ediyorsanız zaten Afrikalara falan alışmışsınızdır diye düşünüyorum. Artık bunun tam tersine geldik. Abi o kadar mutluyum ki yani yürüyen merdivenden ziyade normal merdivenle spor yapasım bile geldi. Yani o kadar mutlu bir ülke. Neyse daha henüz uçaktan yeni bindiğim için herkes Türkçe biliyor. Böyle acayip utanıyorum bir yandan da. Pasaport kontrolünden geçelim, daha sonra görüşürüz. Abi yemin ederim ben böyle muameleyi Afrika'da görmedim. Uganda'da, Kenya'da, <laughs> Tanzanya'da. Herkes 1-2 dakikada geçerken ben 20 dakika neredeyse kapıda bekledim. Japon musun? Nasıl Japonsun? Sen Japon değilsin diyorum. Abi da ne yapabilirim abla, Japonum. Burada diyor neyi görmeye geldin diyor. Dedim abla kutup ışıkları ülkeniz dedim. Güzel bir ülke. Niye görmeye gelmeyeyim yani? Niye, hani sanki savaş var, şey var. Sonra diyor kim var burada diyor. Arkadaşım var dedi. Nerede tanıştın da dedim. Bak dedim ben gezginim dedim. Bali'ye gittim, orada tanıştık falan. Sonra ne yapacaksın diyor. Dedim Allah Allah abla, Allah kerim diye bir şey var yani. Ne <laughs> bileyim ben. Şöyle Rana'nın da valizini alalım abi. Resmi olarak ülkeye girişimizi yapmış olduk. Oha yalnız var ya şu Moomin Shop diye bir şey buldum direkt havalimanında. Bilmiyorum Türkiye'de bu var mı ama Japonya'da bu çok meşhur. Resmen çocukluğumuz bunlarla geçmişti ya. Oha. Şu tarafta da Subway var, yine canım çekti ya. Yalnız çok ciddi söylüyorum, Rana'nın şu suitcase'i benim şu ana kadar kullandığım her şeyden daha iyi. Yani bak ya onu bu niye böyle kaliteli bir şey almışlar. Bir de bunu aldıklarında bana dediler abi sen de istiyor musun diye. Evet dedim, ona rağmen almamışlar. Ya bu arada şu anki Türkiye'nin durumundan kaynaklı emin değilim ama girerken paramı sordular. Mobil bankada açıp göstermek zorunda kaldım dolar cinsinde. Gerçekten param var mı göster falan diye. Yani o Japon pasaportu olmasına rağmen. O yüzden o konuda hazırlıklı olun derim. Yani gerçekten Finlandiya bilmiyorum yani şimdilik hiç mutlu bir ülke gibi gelmedi bana ama birazcık girişte sıkıntılılar yani, bilginize. Ulan her tarafa kablo var ya, dolaşıp dolaşıp dolanıp duruyor. Şunlarla <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Zaten mikrofonum var ya bozulacak günü buldu yani. Olsun varsa şimdi yavaş yavaş tren istasyonuna doğru gidiyoruz ve Helsinki'nin merkezine otelimize check-in'imizi yapıyoruz. Yalnız Rana'm vallahi çok güzel ya. Böyle ben yani insan zevkle geziyor yani, taşımıyor etmiyor sırtında falan ya.
Yalnız yemin ederim var ya, eldiven almamakla da aptallık yaptım yani. Abi gelirseniz <laughs> kesinlikle eldiven getirin. Abo elim acıyor acıyor. Bu ne soğuk lan. Yağmur yağmıyor, kar yağmıyor da ben şey yaptım da gelirken zaten göller falan donmuş. Çok ciddi soğuk var ya. Yalnız var ya gerçekten kutuplara kadar gelip de ne eldiven ne bir şey alan da <laughs> herhalde bir ben varımdır. <laughs> Long time no see. Oh.
Is it filming now? <laughs> It's filming. Hi! Welcome to Finland!
Oh yeah.